Günaydın.
Günaydın da.
Daha doğrusu sabah saat 3 ne denir bu saatte bilmiyorum. Daha fazla konuşmuyoruz. Uyanmasın. Evet, taksiye gidiyoruz. Thank you, bye bye. Havaalanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biraz zor uyandık ama. Noah uyumaya çalışıyor, inşallah uyuyacak. Mayacığım çabuk hadi hadi. Geç uyanmasın. Uyandı galiba.
Evet arkadaşlar, olduğu gibi bir tane de sorunumuz var. Valiz arabası.
Valiz arabası. Tekerlek dönmüyor.
Hemen şöyle. Tekerlek tek yönlü çalışıyor arkadaşlar. Allah, ben de bilmiyorum.
Ah. Ya.
Hadi bakalım. Allah.
Five. Aşkım uyandın mı sen? Sen el mi sallıyorsun herkese? Havaalanındaki herkese el sallıyor.
Şimdi beyaz alanı uyuyorum.
Ne gülüyor?
Eyvah, başladı.
Yok gülüyor gülüyor. Ne var lan? Fazla uyanma, uçakta uyuman lazım. Olmaz yoksa.
Ama aslında iyi bir şey. Şimdi uyanık böyle ya.
Yalnız Dubai'den taşısınlar lütfen valizlerimizi.
Allah.
Onu burada mı söyleyeceksin?
Ha onu bir söyleyeyim, evet. <laughs> Evet, check-in'imizi yaptık. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi her ihtimale karşı 10 kilo fazla hak alabildik. Sevgili annemiz sayesinde. Buradan izliyorsa <laughs> öpüyoruz ama ihtiyacımız yoktu. Çok teşekkür ederiz yine de Allah'tan.
Evet. Allah'tan.
Yani toplamda 100 kilo hakkımız vardı arkadaşlar.
Bu ne demek bu arada bilmeyen arkadaşlarımız var.
90'la. Ha, tabii ki.
Hiç uçmamış olanlar olabilir.
Ha, pardon çocuklar. Evet, Akko haklı. Normalde her uçuşta, özellikle de uzun uçuşlarda 30, hava yoluna göre değişiyor.
Kişi başı genelde 20-30 kilo hakkınız oluyor bavul taşımak için.
30 ve el bagajında 7 kilo bagaj hakkım var el bagajı olarak. Ben bir keresinde <laughs> Avustralya'dan yine Türkiye'ye uçuyorum. Yalnızım. Bütün bagajlarımı verdim. Ama sırtımdaki 15 kiloluk çantayla uçağa binmeye çalıştım.
Sırtında 15 kiloluk çanta mı var?
Evet.
Yani Maya'nın okul çantası gibi bir şey ya. Nereye gidiyorsun hayatım?
Yalnız all gates diyor.
Buradan.
Düz.
Evet, buradan.
Ondan sonra ve bu konuda hakikaten ciddi sıkılar.
Dikkat.
Şöyle bir şey oldu. Tam buradan çık. Aynen böyle bak. Böyle gidiyorduk.
Ha.
Şu köşeyi döndüm. Olabilir burada da. Köşeyi döndüm ve orada tartı vardı. Tartının yanında da bir amca vardı. Ve direkt şey dedi bana. Çantanızı buraya koyar mısınız lütfen? Koydum. Ve böyle yaptı bana.
Geçelim.
Geri gidip çantanızı boşaltır mısınız?
Ama o da nasıl bir şey? Yani nasıl boşaltacağım ki o noktada?
Bunu alamazsınız dedi.
Bunu check-in noktasında kontuarda söylemeleri lazım sana normal.
Buraya kadar ben sakladım canım.
<laughs> Yakalanmışım yani.
Çantayı göstermedim.
Babacığım aynı o yay gibi.
Ha?
Yay gibi. Yayı bastırmış.
Yok.
Sakladım.
Sonra patlamış.
Tam yay burada da olmaz yay.
Ha.
Bu başka.
<gasps> Ay hosteslere bakın, çok güzeller.
Sonra babam bana gönderdi.
Hepsinin hostesleri. Yes. Sonra?
Sonra geri döndüm.
Nereye boşalttı çantayı?
Babam içten içe bayağı bir küfür etti galiba.
<laughs>
Çünkü çok söylemişti böyle bir şey yapmayın diye. Her zamanki gibi.
Evet. Erik sokmaya çalışırken söylediği gibi değil mi? <laughs> Getirme dedi, sen getirdin. 250 dolar ceza ödedi.
Ondan aynen. Ondan sonra
İşte pasaport kontrolden geçeceğiz. Sen çıkar pasaportları. Neyse sonuçta boşalttın, geri döndün. Hikayeyi bitirebilir miyiz?
boşalttım, boşalttım da bıraktım canım, alamadım.
Ha. Tamam canım tabii.
Babam sonra bana gönderdi onları.
Tabii.
Evet. Havalanında her yer kapalı. Noah uykulu sarhoş sarhoş koşturuyor. Noah Maya talimat veriyor. Durum budur bizden. Son hal. Öptük. Noah, Noah, Maya, Noah. Say hi to Bobby. Big kiss to Bobby. Ay tiplere bak. <laughs> Tiplere bak.
Yes,
Bobby, say Dede. I love you. Say I love you to Bobby and Dede. Take your dummy out and say I love you. La la lu. And say, can you say beautiful? Do you mind if I get you?
Yok yok, ben hiç problem değil.
Arkadaşlar, Türk bir bayanla karşılaştık tam Sydney Duty Free'de ve hemen bize please don't forget to subscribe.
Bu. Ha, kızım benim.
Did you subscribe?
Oluyor.
Harika. Süpersiniz. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
<laughs> Thank you
Sydney'de Türk birini buldum.
Niye? Siz nerede oturuyorsunuz ki?
and enjoy.
Türkiye.
Türkiye'de.
That's an owl.
Ne bu ne? Ne bu?
Hı? Bu göz. Göz, <laughs> evet. Tam göz yani. <laughs> Sadece göz var.
Evet.
Wow.
Bird bu, bird. Bu da wow.
Yeah, what's that anne?
Rock rock.
What's that?
Kurbağa. Kurbağa prens.
Frog. Say frog.
Kurbağa prens.
Frog.
How old is she?
She is 20 months.
20 aylık.
And her?
She will be 10 in March.
Oh, she's a Pisces, like my son.
Evet, balık.
She is. Korkmayacaksın balıktan.
Yeah, really?
Balık tamamdır.
They're very sensitive, but.
Çok.
Çok, evet.
Babamız da balık.
Oh, okay.
Ama bu cadı ikizler.
Bu cadı ikizler.
Oh, my sister. Anyone a Leo?
Yeah.
Hı?
No.
Anyone a Leo? <laughs>
No.
Yok, aslan yok ailede. <laughs> Hadi çağırıyorlar.
No. Hadi bye bye.
Yeah.
Bye. İyi günler. Memnun oldum.
Yeah.
Bye.
Maya, come on.
Bye bye, Maya. Where's my kiss?
Bye bye.
See you, bye bye. She does.
Maya, let's go.
Evet arkadaşlar. Çok Türk.
Relax relax diyorlardı. Niye koşturtuyorlar?
Hakikaten ya birden koştur koştur yaptılar bizi.
Final call diyor ya.
Nasıl ya? Çok şaşkın.
Bak. Bir de Leyla Leyla dolanıyoruz, yok.
Hayranım bu last minute call'larımıza zaten.
Ben ne diyorum size? Hadi çıksak mı falan?
Ne ya? 7 oldu mu ki?
Hadi be, ne zaman dedim.
6 oldu mu?
Ne bileyim, saat kaç?
Hakikaten final call diyor ya.
5.30.
Bakın arkadaşlar, orada kırmızı ışık bize yanıyor. Ay pardon.
Allah aşkına ya.
Pardon.
Önüne bak.
Pardon.
Kucağına çekiyorum.
Gate ne?
57.
Biraz yani boşuna çekiyorsun aslında şu an.
Gel.
Biraz bizi çek ya. Bu stresi çek biraz.
Bu stresi çek.
Çek şunu şöyle. Stresi üzerimden çek. Yani.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Kapat artık.
Artık yeah. Selam arkadaşlar. Evet. Artık biniyoruz.
Düzgün çek.
Biniyoruz.
How are you?
Oh, hang on.
Yes. Here.
Can you get them out?
Going on holidays?
Yep. Going back home.
Oh, that was the holidays, yeah?
Going back home. Holidays finished.
That was a holiday.
1, 2, 3 and a half, let's say.
Oh. Yes.
So second right, yeah? You're just over there.
Yeah.
Thank you.
No, say hi.
I'm
Arkadaşlar, 380 dedikleri bu. Müthiş bir uçak. Hakikaten.
İki katlı.
İki katlı.
Niye böyle çekiyorsun?
Niye?
Evet.
Ben burada bir keyif yapıyorum.
14 saatimiz burada geçecek. Hadi bakalım.
Şunu sana.
Tamam koyacağım. Bir saniye izin ver ya.
14 saat değil mi? Ne 14?
14. İlk 14 saatimiz burada geçecek Dubai'ye kadar.
Aa evet doğru. Ay tam tersi şimdi. Evet.
Evet.
Böyle 4 saat gideceğiz falan zannettim.
Uyur mu arkadaş sence? Hı?
Hayır hayır.
Pek zannetmiyorum ama dur bakalım.
Onu bilmiyorum ama ben uyuyacağım.
Ben uyumayacağım.
Evet arkadaşlar, Sydney'den Dubai'ye doğru hareketimiz başlıyor.
Selam arkadaşlar. 14 saat.
14 saat. Karanlık oldu içerisi şimdi.
Grenli.
O yüzden biraz karanlığız.
Dişlerimiz oldukça beyaz <laughs> duruyor.
Haydi bakalım.
Sydney'den ayrılıyoruz.
Çek biraz, çek.
Gördüğünüz üzere Aslı. Şu an arkadaşlar havadayız.
يمكنكم استخدام أجهزة الحاسوب المحمولة الخاصة بكم عند إطفاء علامة ربط أحزمة المقاعد.
Sydney'nin üzerinde süzülüyoruz. Aa bak. İşte böyle uçuyoruz arkadaşlar.
Ladies and gentlemen, our multinational cabin crew on board.
Evet arkadaşlar, 14 saatlik
Ladies and gentlemen, the cabin crew will be collecting donations to the Emirates Airlines Foundation, which helps children in need around the world.
yolculuğun sonuna geldik.
Learn more in the newsletter in your seat pocket, which includes a donation envelope.
14 saat yolculuğun sonuna geldik. Noah yerlerde dolanıyor.
You can donate in any currency or donate online at emiratesAirlineFoundation.com.
Maya Noah'nın emziğini emiyor.
Şehir krizi geçiriyor.
Thank you for your contribution. Wi-Fi and mobile phone services will be unavailable for landing.
Noah bütün yol boyunca herkese el sallayıp durdu.
Şey baba, ne dans
Please complete your call and put your personal
Kızım.
yerlerde bir dans
electronic
He?
yapıyor. Hani şey dans var.
devices into flight mode or switch them off.
Breakdance yapıyor yerde şu anda.
If you are connecting to another Emirates flight, you can find your departure gate on the inertial channel.
O çok şık geliyor.
In the information section like digital white screen, please be aware it can take up to 45 minutes to reach your connecting departing gate.
Ne yapıyorsun? Hadi kalk oradan. Kalk kalk kalk. Noah.
Thank you.
El sallayıp duruyor. Noah gel bize el salla. Gel el salla bize.
Zannettim yokmuş.
Bir
Burası Dubai. Gökten Dubai.
şimdi gördüğünüz üzere penceremiz.
Gördüğünüz gibi
Şöyle.
her şey dört dörtlük.
Aha.
Cama yapış, cama yapış, yapış, cama.
İnmek üzereyiz.
Camış. Cama yapış, camış.
Cama yapış, yapış.
İnmek üzereyiz.
İşte vay vay, Burj Khalifa falan da gözüküyor ha. Büyütsene biraz.
Arkadaşlar Burj Khalifa dev gibi tüm katlar.
Dünyanın en büyük yapısı arkadaşlar.
Öyle mi? Geçmedi mi başka bir ülke?
Ha? Geçmedi daha.
Geçmedi mi?
Endonezya veya Singapur'da galiba bir şey yapıyorlardı ama daha bitmemişti.
Şu an şehir yanıyormuş gibi görünüyor. Şey olabilir mi?
Evet, acayip bir şey var.
Toz puslu var, evet.
Puslu bir hava var. Sandstorm yani kum yağmuru, kum fırtınası olmuş olabilir belki.
Sandstorm da olabilir. Evet, çünkü öyle görünüyor bayağı.
Öbür cama geç istersen daha rahat. Bir de çok sıcak muhtemelen şu anda.
Arkadaşlar
23 derece dediler.
Aa, nasıl 23 oluyor ya?
Evet. Anlamadım.
babacığım benim
<laughs>
Ne yapıyoruz? İnişe geçiyoruz. Geçtik inişe zaten. Ne kadar
Geçiyoruz. Babacığım, inişe geçiyoruz.
İniyoruz. Dubai'ye iniyoruz.
Noah, Noah.
No.
Bu şarkı yaptım.
Ne bak.
Ay dişlerim ne güzel bembeyaz.
Evet, 14 saat korktuğumuz kadar kötü geçmedi arkadaşlar. Fena değil yine. Valla.
Noah bizi üzmedi arkadaşlar.
Noah bizi üzmedi.
Ben de onları Maya.
Maya da üzmedi. 14 tane dizi falan seyretti.
Maya.
Ay dur, iniş var. Bir saniye.
İnişe geçiyoruz.
Biraz da daha cama girsene hayatım.
İnişe geçiyoruz.
Az önce öyle bir hata yaptım ve çat diye girdim cama.
Hayır hayır ama cama alma camı.
Aslı nasıl göstereyim mi?
Hop.
Hocam kenara çıkmayacak işte. Evet böyle.
Evet.
Yalnız. <laughs> Dünyanın en büyük uçağı değil mi bu? Arkadaşlar dünyanın en büyük uçağındayız şu an. 380 diye geçiyor. Ve ona rağmen
Şu karşıdaki uçağın aynısı.
o kadar da yumuşak indi ki müthiş yani.
Al. Geldik.
Şimdi 1,5 saat aktarmamız şey, söyle hadi.
Aha, şimdi şarkımı söyleyeceğim. Şarkımı söyleyeceğim. İnişe geçtik, geçtik, geçtik. İnişe geçtik, baba baba. İnişe geçtik, geçtik, inişe geçtik, geçtik, baba baba.
Oraya bak, buraya değil. Bu mu şarkı? 2 saattir söylemeye çalıştığın
Baba
Rap yap.
şarkı bu muydu?
baba.
Maya bayağıdır sözlerini yazmak için ısrarla
İnişe geçtik. Geçtik, geçtik.
14 saatlik uçuş, kabinde basınç var falan.
uğraştı.
Ha, kafa bu noktada, kusura bakmayın. Anca düzelecek biraz sonra.
Ya, bak. İnişe geçtik.
Düzelecek biraz sonra.
Hadi içeride görüşmek üzere.
İnişe geçtik.
Evet arkadaşlar, Dubai'de biraz koşturuyoruz çünkü çok kısa bir şeyimiz vardı, bağlantı zamanımız. Neyse, yetiştik uçağa.
Boardingimiz başladı.
Ama acayip bir sıra vardı. Keşke o sırayı çekebilseydim ama o streste tabii çekim yapamadık. Yani böyle herhalde bir 500 kişi falan vardı sırada ama neyse ki uçuşumuz vardı.
Abartmayalım. Abartmayalım.
En az 500 kişi vardı orada. Uçuşumuz kalkıyor diye bize izin verdiler.
Abart.
Bakalım. <laughs>
Arkadaşlar Ako yemek yemeyi falan düşünüyordu. 2 saat, 1,5-2 saatimiz olduğunu zannediyordu.
Evet ya, bir oturur bir şeyler atıştırırız diyordum yani. 1,5 saatimiz vardı.
Ta ki
Biraz geçindi ama zaten şey dedi.
Thank you. Ta ki son çağrı diyene kadar.
Final call. Son çağrı.
83.
We go down yet?
Evet, bekle bekle bekle. Asansöre gel. Asansöre var.
Aa, bir dakika bir şey demem lazım.
Ne?
En azından uçakta yemek var.
<laughs> Tabii canım.
Yani yemek olmazsa uçakta.
<laughs> Aç kalmayız yani.
Ay pardon da yani 14 saatlik uçuşta gayet süper servis aldık. İkiniz de sanki hiç yemek vermemişler gibi.
Çok iyiydi. Ya hayır, ben hakikaten yedik yani ama karnım aç acayip, anlamadım niye öyle?
Arkadaşlar el bebek gül bebek baktılar vallahi bize.
Çok güzeldi Emirates uçuşumuz valla.
Süperdi.
Bravo. Basacağım mı?
Evimizin salondaymışız gibi. Neye basıyorum?
Departure gate 1.
Aslı arkadaşlar vam şöyle uyuyordu.
En sevdiğim şey salyalarımı akıtarak uyumak.
<laughs> Biliyoruz canım. Haberimiz varmış.
Ama sonra belki bir saniye farkla şey oldu.
Hadi yürü. Yalnız herhalde Dubai Havaalanı da uçağa asansörle indiğim tek şeydir. Dur dur. Sağdan.
No, this way, this way.
Come on. Gel bak.
Arkadaşlar gayet hızlandırmanın yolu. İndirmesin oraya da.
Her yerde final call, son çağrı yazıp duruyor yalnız.
Bir de böyle bakıyorlar.
Final call.
Ama o sıra feciydi ya.
Arkadaşlar şöyle bakıyorlar. Final call.
Ne var?
Kaç
Nerede anne?
Böyle bir kokuş yok ya.
Böyle bir şey yok. <laughs> Yalpalaya yalpalaya. Wow.
Koş!
Hadi hadi yürü. Yürü yürü.
Koş!
Tamam. Tabii ki düşmeden olmaz.
Koş!
Düşmeden olmaz. 777 ile uçuyoruz.
Honey, you haven't felt that now.
No, we'll do it inside.
Come on. Ah. Yeah, walk, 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 walk.
Uçak motorları çalıştırdı.
No, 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 hold on, hold on.
Arkadaşlar selam. Evet, Avustralya maceramız sona erdi. Yolda aman konuşamıyorum, benim de uykum var. <laughs> Biraz yorgunluk var. Dubai'den İstanbul'a gelişte ve inişte hiç çekim yapamadık. Çünkü herkes bir dağıldı, uyuduk. Aslı uyudu, Maya uyudu arabada. Yani indik, koştur koştur valizleri aldık falan. Bir baktık hiç çekim yapmamışız. <laughs> O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ikisi de hemen gelir gelmez yattılar. Ben de birazdan yanlarına gidiyorum. Ama yani yolculuğumuz bitti. Şimdi biraz dinlenmek gerekecek. Yorucu bir yol oldu. Hepinizi çok öpüyoruz. Bay bay.